Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Leyla'nın Lezzet Durağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evimizde mis gibi bir ekmek yapacağız. Bazı arkadaşlarımız bazı yörelerde hamursuz da derler. Malzemeler her evde olabilecek malzemeler, herkesin elinin altında kolaylıkla yapabileceğimiz, evin içerisini mis gibi kokusu saran güzel bir ekmek yapacağız. Birlikte yapalım. Ben hemencecik malzemeleri sizlere sayayım. Siz de buna göre ayarlayın, hazırlayın. Haydi birlikte yoğurmaya başlayalım. Şimdi ilk önce 250 milimlik bardaklarla, yani normal klasik bardakların bir boy büyüğünden bir su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı yoğurt, yarım su bardağı süt, 2 tane yumurta, 2 yemek kaşığı sirke, 2 tatlı kaşığı da tuzu ilave ediyoruz içerisine. İlk önce bu malzemelerimizi tahta kaşıkla güzelce çırpmaya başlıyoruz. Tüm malzemelerimiz birbiriyle bütünleşip pürüzsüz hale gelinceye kadar bu işleme devam ediyoruz. Unumuzu da yanımıza hazırlayalım. Bu arada 2 pakette kabartma tozumuz var arkadaşlar. Bunu da unutmayalım malzemelerimizin içinde. Evet, unumuzu da yanımıza aldık. Yine aynı 250 milimlik su bardaklarıyla. Bakın sizlere göstere göstere ne kadar alacağını da hepimiz birlikte görerek yapacağız. Şimdi bunlarla ilk önce yavaş yavaş kaşığımızla, tahta kaşığımızla gidebildiğimiz yere kadar yoğuracağız. Hiç elimizi içerisine sokmadan hemen hazırladığımız sıvı maddeler unu içerisine aldığı gibi diğer ikinci bardak ununu koyalım. Böylelikle yavaş yavaş hamurumuz ağırlaşıncaya kadar tahta kaşıkla idare ediyoruz. Ama ne zamanki tahta kaşığımız dönmesi zorlaşıp ağırlaşmaya başladığında tahta kaşığımızı bırakalım arkadaşlar. Bu sefer artık elimizle girişeceğiz işin içine ve güzelce hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu su bardağıyla 6 su bardağı un gitti bu hamuruma. Ve sert, katı bir hamur olacak. Tabakta yoğurması zor olabileceğinden artık tezgahımıza şöyle az biraz un serpiştirelim ve hamurumuzu tezgahın üzerine alalım. Burada 10 dakika var gücümüzle ekmek hamurunu yoğuracağız. En önemli püf noktası bu arkadaşlar. Şöyle elimizle hamurla oynayacağız yani bir 10 dakika. Şöyle elimize yapışmayacak zaten, görüyorsunuz sizler de. Bu şekilde hamurumuzu elde ettik. Bunu yine aynı şekilde unlu bir tabağımız vardı ya, onun içerisine yerleştirelim. Üzerine de bir kapakla kapatalım. Şöyle bir kenara 20 dakika dinlenmeye bırakalım. Dinlendirdik. Tepsimize de yağlı kağıdı serdik. Yağlı kağıdımız mı yok? Güzelce bir peçetenin ucuyla sıvı yağ şu tepsinin her yerine gelecek şekilde yağlayalım arkadaşlar. Teknolojide çare çok. İlla ki fırça şart değil. İlla ki yağlı kağıt şart değil. Evet, tepsimizi hazırladık mı? Şimdi hamurumuzu yanımıza alalım, dinlenen hamurumuzu. Bunu dilerseniz bir tane büyük bir ekmek de yapabilirsiniz. Fakat ben ikiye böleceğim. İki eşit parçaya hamurumu böldüm. Güzelce birini alalım. Şöyle yine yoğurarak ekmek şekli vereceğiz arkadaşlar. Çok şahane bir şey çıkacak ortaya, emin olun. Şimdi bunu da her iki hamurumuzu da bu şekilde yapıp da tepsimize yerleştirdik. Üzerine de 2 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı da sıvı yağ koyalım tabağın içerisine. Şöyle güzelce bir çatalla çırpalım, pürüzsüz yapalım onu da. Şöyle ister elinizle sürün. Fırçanız mı var? Şöyle her yerine güzelce bu yoğurtlu karışımımızı da sürdük. Önceden fırınımızı 200 dereceye ayarladık arkadaşlar. Fırınımıza koyduk. 30 dakika burada pişirmeye bıraktık. 30 dakika sonra fırınımızı 180 dereceye indiriyoruz. Bir 15 dakikada burada bu şekilde yavaş yavaş içine çeke çeke pişiriyoruz arkadaşlar. Süre sonunda ekmeklerimizi alalım. Şöyle biraz ilk sıcağının çıkmasını bekleyelim. Evet, görüyorsunuz değil mi? Şöyle kestiğimiz gibi şöyle gevrek köşesi. Evet, çocuklar hemen kaptığı için size tabii ki bunu gösteremiyorum. Fakat harika, üzerine tereyağı, peynir, şahane bir öğün çıkıyor arkadaşlar. İnşallah denersiniz. Umarım beğenirsiniz. Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Yorum yazmasanız da kalplerinizi bekliyorum. Şayet kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Her tarifimden de haberdar olabilmek için de zilin sesini açmayı da unutmayın arkadaşlarım. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.